Haftalık burç yorumlarımız ve siz sevgili yaylar, bakalım bu hafta nelerle karşılaşacaksınız? yirmi Temmuz yirmi altı Temmuz arası yüksek bir enerji akımı içindesiniz. Evet, gezegenler sanki size doğru koşturuyor. Evet, özellikle Venüs'ten ve Mars'tan çok güzel açılarla destekleniyorsunuz. Sosyal ilişkileriniz çok güzel. Girdiğiniz çevrelerde ilgi görüyor, alkış alıyorsunuz ve çok rahatlamış durumdasınız. Çünkü karşı evinizde bir Venüs var. Kendinizi ifade ederken hiç böyle umrunuz değil. Hiç yorulmuyorsunuz ve kendi tekamülünüzü çok güzel karşı tarafa yansıtabiliyorsunuz ve biraz da çok rahatladınız sanki. Hani umursamaz tavırlar içindesiniz. Mars sizi fazla coşkulu yaptı zaten. Aşk ve sosyal evinizde bir koşturmadır gidiyor. Orada büyük bir yüksek tempo içindesiniz. Yüksek enerji akımı içindesiniz. Eli yaptığınız olaylarda çok başarılısınız. Hiç kimseye de rakip tanımıyorsunuz. Hatta rakiplerinizle de çok rahat boğuşabiliyorsunuz. Özellikle bulunduğunuz ortamlarda cazip bir şekilde ortaya çıkıyorsunuz ama yine de dikkatli olun sözlerinize. Çünkü insanlarla dost zannettiğiniz, gerçekten dostunuz olduğunuz ve kendinize yakın hissettiğiniz insanlarla gereksiz bir diyaloglara da girmeyin sevgili yaylar. Bu konuda en büyük hatanız, handikapınız bu. Karşınızdaki insanı kendiniz gibi zannediyorsunuz. Yani kendi yüreğinizdeki samimiyetle konuştuğunuz şeyler karşı tarafın samimiyetsizliğiyle meç olduğu zaman eksi puan size geliyor. O yüzden hiçbir şekilde kimsenin samimi duygularına güvenmeyin ve insanoğlunun çok değişken olduğunu, hiçbir artının bile sonuca olumlu olayın sonuna kadar olumlu gelişmeyeceğini bilerek insanlarla ilişki kurduğunuz zaman bir gün bu insandan zarar görebilirim duygusuyla temkinli olarak yaklaşın. Ama maalesef yayların en büyük özelliği bu duyguları ve sınırları koyamamış olmaları, başına bir tür bir sürü çorap örüyor. Evet, karşı evinizde de bir Venüs var. Ee, çok da seviliyorsunuz. Hiç kimse size kızamıyor. Konuştuğunuz en kötü, en zor cümleleri bile karşı taraf ne kadar ol, e, al, olumsuz algılasa da hanelerine olumsuz olarak geçmiyor. O yüzden e, sevgili e, yayların bu konuda muhteşem bir enerjileri var ve bu muhteşem enerjileriyle iç içe yaşamak onları huzurlu ve mutlu ediyor. Bakalım bu hafta özellikle neyle açıyorlar? E, tabii ki yengeçle. E, tabii ki bu yengeçte e, yeni ayla birlikte içsel duyguları harekete geçiyor. Parasal durumları çok önemli. Jüpiter, Satürn, Plüton para kayıpları oldu. Sevdikleri için, aileleri için biraz kesenin ağzını açtılar, para harcadılar. Ama yeniden kübünü doldurmak için koşturmaya çalışıyor sevgili yaylar. Ama bunu yaparken de çok çalışması gerektiğini de biliyor, dikkat etsinler. Bu arada Venüs, Venüs yöneticisi ikizlerde olduğu için de tam zıt burcunda bedensel olarak kollar bacaklarla ilgili problemler de söz konusu olabilir ama her şeyin olumlu bir şekilde dönüşmesi yayların da tekamülüyle ilgili güzel bir şansları ve tabii ki Kuzey Ay düğümünün İkizler Burcu'nda olması ilişkiler konusunda sosyal ilişkiler, arkadaşlık, dostluk insanların gerçek yüzünü gösteriyor Kuzey Ay düğümü. Artık Güney Ay düğümü de yayın kendisinde olduğu için geçmişle gelecek arasındaki çizgiyi çekerken dost kaybetmek ya da dost zannettiği insanları kaybetmekten hiç yüksünmüyorlar. İçleri acımıyor. Eski vicdanlarını da yapmıyorlar. Giden gider, biten biter modu içine girdiler. Bu da onların Kuzey Ay düğümdeki ilişkilerini gözden geçirip artık geçmişe veda etmesi gerektiği konusunda ipuçları veriyor. Yay bunları çok iyi algılıyor ve ipuçlarını doğru bir şekilde kullanıyor. Evet sevgili yaylar, gerçekten ilginç bir hafta içindesiniz. Tabii ki ben de bir yay olarak sonuçların güzel olacağından eminim diyoruz ve sevgili yaylarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.